Bu şeklimle arkadaşlar bana kimse puan vermez. Eminim. Aa, bu arkadaş ne yapmış? Neden benim kostümümü çaldın arkadaşım? Aynısı olmaz. Değiştir çabuk. Bu arkadaş ben ne yaparsam onu yapıyor. Beni kıskanıyor galiba arkadaşlar. Beni kıskanıyor bu. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Arkadaşlar güzellik yarışmasındayız. Ve yarışma başladı bile. Bizi burada çıplak kafa bırakmışlar arkadaşlar. Donla gömlekle bırakmışlar. Diyorlar ki bir an önce kendinize bir kostüm seçin. Karakter seçin ve yarışmaya başlayın. Acaba burada neyi seçsem? Ben arkadaşlar yarışma kurallarına uymuyorum. Kafama göre takılacağım bu yarışmada. Şöyle bir yüz karakteri seçelim. Evet, gülen adam. Bir de gözlük bulalım. Komik olsun. O süper. Bu da süper arkadaşlar. Hemen kafamıza saç, peruk bir şeyler bulmamız lazım. Kendime göre bir sakal bıyık buldum arkadaşlar. Sakalımızı hemen boyayalım arkadaşlar. Bu da süper oldu. Hemen, hemen bir elbise bulayım arkadaşlar kendime. Yoksa çıplak kalacağız. Süre giderek azalıyor. Bu yarışma çok ciddiye almış bu işi arkadaşlar. Biz komiklik yapmaya geldik buraya. Komiklik. Bak arkadaş ne güzel komik olmuş. <laughs> Ben de bulayım arkadaşlar şurada. Aa, bu komik işte. Böyle çıplak çıkacağım. Pantolon istemiyoruz arkadaşlar. Pantolonumuz olmayacak. Acaba başka ne var? Aksesuar bakayım. Bu ne? Topal bacak mı? Tamam arkadaşlar. Süper oldu bu. Süper. Yarı zombi gibi bir şey. Elime ne alsam bir de böyle. Bir şeyler alalım şuradan. Süre bitti süre. Tamam, bu güzel. Bunda ne yapacaksın? Salla bakayım. Vay. Sallıyoruz. Okus. Pokus. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ne iştir bu? Arkadaşlar burada kanatlar var. Bir de kanatlansak mı acaba? Kanat takayım. Aa, şapkalar var, şapkalar. Çabuk seç şapkayı. Evet, son anda şapkayı da seçtim arkadaşlar. Ve yarışmamız başladı.
Evet, garip jürimiz de burada arkadaşlar. İlk finalistimiz geliyor. Bu arkadaş bayağı şık olmuş. Ama biz jüri değiliz arkadaşlar. Biz puan vermeyeceğiz. Jüri versin puanı. Aa, ben katılıyorum. İkinci finalist ben olmuşum. Selam arkadaşlar. Tipim harika. Bana puan verin. Adam kendinden emin arkadaşlar. Bakalım ne olacak, göreceğiz birazdan. Evet, bu arkadaş da baya baya böyle kendine özenmiş. Kıyafeti güzel. Jüri verecektir iyi bir puan diyorum. Tuana arkadaş katılıyor. Vay, cici bici olmuş bu da bayağı. Bu bayağı işi ciddiye almış. Bayağı güzellik yarışmasına katılıyoruz zannediyor galiba. Belki de öyledir arkadaşlar. Biz kurallara uymuyoruz. Bir finalistimiz daha gelmiş. Abi 5 verdim. Sen kazan. Teşekkür ediyorum arkadaşım. Benim karaktere bürünmüş. Ve diğer finalistimiz geliyor. Bu da bayağı şık olmuş. Bence bayağı puan alır arkadaşlar bu jüriden. Diğer finalistimiz geliyor. Bu da kendini kral falan mı, prenses mi oldun acaba? Garip olmuş şeklin ama sen de kural dışına benim gibi çıkmışsın. Bence kazanırsın. Murat 17 arkadaş geldi. Bu da bir canavar olmuş. Bu da benim gibi kural dışına çıkmış. Teşekkür ediyorum arkadaşım. <laughs> İnşallah sen kazanırsın demiş. Karakteri bayağı bizim gibi tarzın dışında. Evet. Yarışmanın tarzına uygun bir bayan geliyor. Bunlar bayağı şık olmuşlar arkadaşlar. Biz çok korkunçuz. Biz herhalde sondan birinci, belki de elemeye falan da katılamayız. Vay, bu da biraz tarzın dışına çıkmış bizim gibi. Çok şirin olmuşsun arkadaşım. Vay, şimdi seçim anı arkadaşlar. Kim birinci oluyor? Yok arkadaşlar, yok böyle bir şey. Gerçekten ilginç. Birinci olmuşum.
Ve son bir yarışmaya girelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Girelim değil mi? Son bir yarışmaya girelim. Bakalım son yarışmada pratik neler yapacakmış. Hep beraber izleyelim. Ve başladı. Pratik hemen acele et. Titreme. Sakin ol. Yarışma başlamadı daha. Kendine bir kostüm seç. Bir karakter seç. Komik olsun, komik. Bu sefer komik olsun. Evet arkadaşlar, bu çok harika. <laughs> Gözlere bak, gözlere. Şaşı oldum, şaşı. Şaşkın ve şaşı arkadaşlar bu. Abi de kulaklık al kulağına. Rengimizi belirleyelim. Oh tamam. Tam sana göre, tam sana. Bakalım şurada komik saç var mı arkadaşlar? Şöyle komik bir şey olsun. Evet, süper komik. Şu nasıl olur? <laughs> Kafanda ne var böyle? Yumurta falan mı çıktı kafanda? Gerçekten kafasında yumurta var gibi. Böyle kalsın böyle. Süper. Mantar kafa arkadaşlar. Bildiğiniz yumurta kafa değil, mantar kafa. Aa, bunu mu seçsem acaba? Bu daha güzel olur herhalde. İptal edelim şunu. Yumurta kafadan vazgeçtik arkadaşlar. Evet. Bayağı komik. Tamamdır. Hemen elbise bulalım. Çabuk ol pratik. Kendine hemen bir elbise bul. Cıbıldak kalacaksın. Aa, burada başka şeyler var. Onları da seçseydim. Evet, şurada bunlardan birini seçeyim arkadaşlar. Bakayım nasıl oluyorum. Arkadaşlar bu çok süper bir karakter oldu. Robota benzedim aynen. Bir de pantolon, pantolon. Çabuk. Bak bakayım pantolon nasıl? <laughs> Harika, süper. Robotun pantolonu olur mu? Bir de bunu seçelim bakalım. Gacırt gucurt gacırt gucurt bir robot oldum arkadaşlar. Yağlayın bunu, yağlayın. Ses çıkarıyor. Bu şeklimle arkadaşlar bana kimse puan vermez. Eminim. Aa, bu arkadaş ne yapmış? Neden benim kostümümü çaldın arkadaşım? Aynısı olmaz. Değiştir çabuk. Bu arkadaş ben ne yaparsam onu yapıyor. Beni kıskanıyor galiba arkadaşlar. Beni kıskanıyor bu. Gülüyor bir de bana arkadaşlar. Gülüyor. Ben ne yaparsam onu yaptı arkadaşlar. Ama zaman kalmadı görüyorsunuz. Umarım beni tanırlar, bana puan verirler ve kazanırım. Ve yarışma başlıyor. Fransa'dayız arkadaşlar. Paris'e gitmişiz. Biz nereye gidersek oraya gelen jürimiz de bizimle birlikte geliyor arkadaşlar. Bize selam veriyor. Selamlar, selamlar. Evet, ilk finalistimiz geliyor. Bayağı güzel olmuş ama biraz derin düşünüyor bu arkadaş.
Bir finalistimiz daha geliyor. Harika bir karakter bulmuş arkadaş kendine. Gerçekten sevimli. Ve diğer finalistimiz. Evet arkadaşlar, benden kopya çeken finalist. Buna puan vermeyin arkadaşlar. Ben ne yaparsam onu yapıyor. Nay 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 diyor bir de. Beni kıskanıyor arkadaşlar. Beni kıskanıyor. Diğer finalist arkadaşımız geldi. Oo. 5 puan istiyor arkadaş. Verin arkadaşlar. Lütfen demiş. Ve diğer finalist arkadaşımız geldi. Bayağı şirin olmuş. Jürimiz buna bayağı puan verecektir. Vay. Bir finalistimiz daha geldi arkadaşlar. O kadar uğraştım ki diyor. 5 puan istiyor. 5. Verin jüri. Jüri. Hey jüri, uyumayın. Verin bu arkadaşa puan. Vay, Tuana arkadaş geldi. Bu da bayağı iddialı. Selam herkese diyor. Bana puan verin diyor. Jüri duyuyor musun? Bir an önce bu arkadaşa bir 5 puan ver. Ben yarışmaya katıldım. Puan veremem biliyorsunuz. Vay. Biri daha geldi. Bu ben miyim acaba? Kendi karakterimi artık tanımıyorum. Benmişim arkadaşlar. Bayağı yarışmacı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Jüri bayağı zorlanacaktır karar vermekte. Bakalım kim? Bu kim? Ben miyim? Evet arkadaşlar, benim. <laughs> Süper. Yine birinci oldum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Süperdi. Yine pratik birinci oldu. Gerçekten burada puan veren arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Roblox'ta bir oyunumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.